Yani şu an internet, ben kendi internetimi kotamdan film izliyorum beklerken. Ama tabii ki buranın bir Wi-Fi olsa daha güzel olur.
Artık İstanbul Otogarı'nda ücretsiz Wi-Fi hizmeti var.
Bilmiyordum. Şu an hemen bir aratırıp bakarım. <laughs>
Yenileme çalışmalarının ardından eski halinden eser kalmayan Büyük İstanbul Otogarı'nda şimdi ise İBB Wi-Fi hizmeti getirildi. Bu sayede otogarda geçirilen vaktin daha keyifli olması sağlanıyor.
Burada böyle bir hizmet yoktu. İlk kez gelmiş oldu.
Ne oldu biliyor musunuz? İki tanesi geldi yanıma, internetleri yoktu. Adres soracaktılar mesela, bir adresi falan bakacaktılar. Ben kendi internet paylaşımımı açtım. Onlar benim internetime bağlanarak kendi işlerini gördüler. Bu internet zorluğunu çekenler bayağı var. Ama böyle bir şeyin gelmesi gerçekten de çok güzel bir şey. Yani bayağı insanların yararına faydalı olacağını düşünüyorum.
Gidebileceği yerlere bakabilir. Yani İstanbul'u araştırabilir. En azından burada beklerken canı sıkılabilir. Başka bir şeyler araştırabilir.
İBB Wi-Fi Büyük İstanbul Otogarı'nın açık alanlarında, peronlarında, yolcu bekleme alanlarında ve kütüphanede vatandaşların hizmetine sunuldu.
Vatandaşlarımıza günlük 1 GB ücretsiz internet erişimi sunuyoruz. Kütüphanede ve öğrenci arkadaşlarımız için kullanım veya araştırmacılar için kullanım varsa günlük 5 GB'lık hakları var.
İnternetle işi olan bir sürü insan oluyor. Yani 1 GB yeterlidir hani burada bulunan her insan için işlemlerini halletmesi üzerine yeterli olduğunu düşünüyorum ben.
Ücretsiz Wi-Fi hizmetimizi İstanbul'da 8500 noktada vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.